Paşa Hazretleri,
Bu ne rezalet ha? Hem filoyu kaptırmışsın, hem de orucu alamamışsın. Üstelik de Gabriel'in elinden zor kurtulmuşsun.
tedbir almıştım ama beklemediğimiz...
Beklemediğin yerden vuracak düşman elbet. Maharet, onun hamlesini evvelden görmektir. Onca askerimiz şehit oldu. Kefere iti rezil rüsva etti. Üstelik kadınlar kurtarmış seni ha? Utan şu halinden, utan. Böyle mi muhafız olacaksın sen?
Bırakırım o vakit ben de muhafızlığı. Zaten herkes kızgın bana. Gider bir başıma Derya Levent olurum.
Allah Allah. Bırakırmış. Devlet sana bir vazife verdiyse ancak devlet geri alır vazifeyi. Sen kendi başına bırakırsan bunun cezası ya sürgündür ya da idam.
Ne?
Ne sandın ha? Çocuk oyuncağı mı bu işler? Biz sana vazifeyi verdiysek biz geri alırız. Sen bırakamazsın.
Gabriel Levit Adası'nı zapt edeceğini söyledi. Bari gidip ona mani olalım.
O kim ki Levita Adası'nı zapt edecek ha? Adaya bir bölük asker çıkaracağım. Benim askerlerimi gördüğü an tıpış tıpış kaçar o. O ancak sizinle cebelleşir. Bana kafa tutacak yürek nerede onda? Bu ada meselesini ben kendim halledeceğim. Mesih Paşa'nın düşmanlarına nasıl korku saldığını herkes görsün. Sen de postunda otur, vazifeni yap. Ben müsaade etmeden de hiçbir yere kımıldama.